Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle bildiğiniz üzere şans oyunlarında yeni bir dönem başladı. Şans oyunlarında yenilikler yapıldı. Bu yeniliklerden bir tanesi de sistem oynama oldu. Bana en çok sorduğunuz sorulardan biri de ne kadar sayı oynarsak kaç para yatırırız şeklinde olduğu için sizlere şimdi bu şans oyunlarında hangi oyundan hangi kaç tane sayı işaretlerseniz ne kadar para yatırırsınız bunu anlatacağım. Kanalımıza abone olmayanlar abone olup bize destek olursa çok seviniriz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sayısal lotoyla başlarsak sayısal lotonun adı değişti. Çılgın sayısal loto oldu. Önceden birden kırk dokuza kadardı. Şimdi bir ile doksan arası sayıdan çekilecek. Sistem hesaplamasına da baktığımızda bildiğiniz üzere önceden kolonlara altı tane sayı işaretliyorduk. Şimdi ise maksimum on dokuz tane sayı işaretleme imkanı sundular. Ama tabi işaretlediğimiz sayı arttıkça ödeyeceğimiz tutar da artıyor. yedi sayı işaretlediğinizde bir kolona ödeyeceğiniz tutar yirmi bir T L. Toplamda yedi kolon yapıyor burası. sekiz sayı işaretlediğinizde ise ödeyeceğiniz tutar seksen dört T L, yirmi sekiz kolon yapıyor. dokuz sayı işaretlediğinizde ödeyeceğiniz tutar iki yüz elli iki T L, toplamda seksen dört kolon. on sayı işaretlediğinizde ise toplamda altı yüz otuz T L ödeme yapacaksınız. Bu da iki yüz on kolon demek. on bir sayı işaretlediğinizde ise toplamda bin üç yüz seksen altı T L ödeme yapacaksınız. Bu da dört yüz altmış iki kolon demek. on iki sayı işaretlediğinizde bir kolona iki bin yedi yüz yetmiş iki T L ödeme yapacaksınız. dokuz yüz yirmi dört kolona tekabül ediyor. on üç sayı işaretlediğinizde ise beş bin yüz kırk sekiz T L ödeme yapmanız gerekiyor. bin yedi yüz on altı kolon yapıyor bu da. on dört sayı işaretlerseniz eğer toplamda dokuz bin dokuz T L ödeme yapmanız gerekiyor. üç bin üç kolona tekabül ediyor bu da. on beş sayı işaretlerseniz bir kolona ödeyeceğiniz tutar on beş bin on beş T L yapıyor.
on altı sayı işaretlerseniz ise toplamda ödeyeceğiniz tutar yirmi dört bin yirmi dört T L. on yedi sayı işaretlerseniz bir kolona ödeyeceğiniz tutar otuz yedi bin yüz yirmi sekiz T L. on sekiz sayı işaretlerseniz eğer ödeyeceğiniz tutar elli beş bin altı yüz doksan iki T L. on dokuz sayı işaretlerseniz de ödeyeceğiniz tutar seksen bir bin üç yüz doksan altı T L oluyor değerli arkadaşlar. Yan tarafta da toplamda kaç kolon oluşturduğunuzu yazdım. Sayısal loto, çılgın sayısal loto bu şekilde ödeyeceğimiz tutarlar işaretlediğimiz sayıya göre. on numaraya baktığımızda ise on bir sayı işaretlerseniz bir kolona ödeyeceğiniz tutar yirmi iki T L. Toplamda on bir kolon yapıyor bu. on iki sayı işaretlerseniz ödeyeceğiniz tutar yüz otuz iki T L. Toplamda altmış altı kolon oluşturuyorsunuz. Bir kolona on üç sayı işaretlerseniz ise beş yüz yetmiş iki T L ödeme yapmanız gerekiyor. Bu da yine toplamda iki yüz seksen altı kolon yapıyor. Bir kolona on dört sayı işaretlerseniz ödeyeceğiniz tutar iki bin iki T L oluyor. Ve son olarak on beş sayı işaretlerseniz de ödeyeceğiniz tutar altı bin altı T L Türk Lirası. Yan tarafta da yine toplamda kaç kolon oluşturduğunuzu yazdım değerli arkadaşlar. on numara sistem hesaplaması da bu şekilde. Ödeyeceğiniz tutarlar da bu şekilde. En fazla on beş tane sayı işaretleyebiliyorsunuz. Ve on beş sayı işaretlediğinizde ödeyeceğiniz tutar altı bin altı T L oluyor. Süper Loto'ya geçtiğimizde Süper Loto'da da en fazla on dört tane sayı işaretleyebiliyorsunuz artık. yedi sayı işaretlediğinizde ödeyeceğiniz tutar yirmi bir T L. sekiz sayı işaretlediğinizde ise ödeyeceğiniz tutar seksen dört T L. dokuz sayı işaretlediğinizde ise ödeyeceğiniz tutar iki yüz elli iki T L. on sayı işaretlediğinizde ödeyeceğiniz tutar altı yüz otuz T L olacak.
on bir sayı işaretlerseniz bin üç yüz seksen altı T L ödemeniz gerekiyor. on iki sayı işaretlerseniz ise iki bin yedi yüz yetmiş iki T L ödemeniz gerekiyor. on üç sayı işaretlediğinizde ödeyeceğiniz para beş bin yüz kırk sekiz T L. Son olarak on dört sayı işaretlediğinizde de dokuz bin dokuz T L ödeme yapmanız gerekiyor. Yan tarafta da yine toplamda kaç kolon oluşturduğunuzu yazdım. Ne kadar fazla sayı işaretlenirse o kadar şansınız artıyor ama tabii ödeyeceğiniz tutar da bir o kadar yükseliyor değerli arkadaşlar. Son olarak şans topunda sistem hesaplamasına bakalım. Şans topunda baktığımızda bildiğiniz üzere şans topunda üst bölüm ve alt bölüm var. Üst bölümden işaretlediğiniz sayı normalde beş tane. Ancak sistemle birlikte siz altı sayı işaretlediğinizde ödeyeceğiniz tutar on iki T L olacak. yedi sayı işaretlediğinizde ise kırk iki T L ödeme yapmanız gerekiyor. Tabi bunlar hep alt kısımdan sadece bir sayı işaretlediğiniz takdirde geçerli. Üst kısımdan yine sadece sekiz sayı işaretlediğinizde yüz on iki T L ödeme yapmanız gerekiyor. dokuz sayı işaretlediğinizde ise toplamda iki yüz elli iki T L ödeme yapmanız gerekiyor. Son olarak on sayı işaretlediğinizde ise toplamda beş yüz dört T L ödeme yapmanız gerekiyor. Yan tarafta da toplamda kaç kolon oluşturduğunuzu yazdım yine. Şans topunda dediğim gibi bir de alt kısım olduğu için mesela şimdi üst kısımdan altı sayı yazdınız. Alt kısımdan bir sayı yazdığınızda on iki T L ödüyorsunuz. altı kolon yapıyor. Ancak üst kısımdan yine altı sayı yazıp alt kısımdan iki tane sayıyı işaretlerseniz bu sefer de ödeyeceğiniz tutar on iki on iki daha yirmi dört T L ödeme yapmanız gerekiyor. Bu da toplamda on iki kolon yapıyor değerli arkadaşlar. Ya da mesela üst kısımdan yedi sayı işaretlediniz. Alt kısımdan bir sayı işaretlerseniz kırk iki T L ödeme yapıyorsunuz. Toplamda yirmi bir kolon. Ama yine üst sayıdan yedi sayı işaretleyip alt sayıdan iki tane sayı işaretlerseniz alttan da toplamda seksen dört T L ödeme yapmanız gerekiyor. Bu da kırk iki kolon yapıyor. Şans topu da sistem hesaplaması bu şekilde olacak.
Şans oyunları çekilişlerini canlı olarak w w w nokta milli piyango online nokta com sitesinden izleyebilirsiniz. Aynı zamanda çıkan sonuçları da bu sitede görebiliyorsunuz. Ayrıca bir de YouTube kanalı açtılar. Milli Piyango T V'den de canlı olarak çekilişleri izleyebilirsiniz. Bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.